Merhabalar sevgili hanımlar. Bir Miktar Sevgi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet hanımlar, yine her zaman olduğu gibi bugün de hatırlatmamızı yapalım ve modelimize geçelim. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beğeni bırakıp yorum yazmayı ihmal etmezseniz çok çok mutlu olurum. Bir de videonun sağ alt köşesindeki zil işaretini aktif hale getirirseniz yüklediğim videolardan anında haberdar olursunuz. Kullanmış olduğunuz cihazlara bildirim olarak gelecektir. Evet hanımlar, şimdi geçelim bugünkü model yapımımıza. Bugün boncuklarla yine bir model yapacağım. Fıstık oyası yapacağız hanımlar. Fıstıklarımızın içerisine boncuk koyacağız. Önce fıstıklarımızı yapacağız. Çiçek motiflerimizi yapacağız. Sonrasında da birleştireceğiz yazmamızla. İlk önce kullanacağımız boncuklarımızı tanıtayım sizlere. Elimde zümrüt yeşili Cenk marka yazmam var. Ve üzerine kullanacak olduğum, uygun görmüş olduğum gümüş renginde kum boncuklarım var. Bu boncukları kullanacağız. Güzel bir model yapımı olacak arkadaşlar. 758 numara altın başak ipliğim var. 21 numara tığ kullanacağım ben. Fıstık yapımında 21 numara tığlar daha uygun oluyor. Fıstıklarınız daha dolgun, daha düzgün gözüküyor. Bunu da hatırlattıktan sonra boncuklarımı da şöyle göstereyim daha yakından. 12 dal şeklinde satılan gümüş kum boncuklar. Şimdi motif yapımımızla başlayalım ve devamında nasıl ekleriz onu göstereyim. Fakat önce modelimi ben öncesinde hazırladım. Şöyle bir modelimi de göstereyim hanımlar sizlere, bakın. Çok güzel bir model. Modelin tasarımını arkadaşım yapmıştı ve benim çok beğendiğim bir model oldu. Ben de bugün bu modeli sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi motif yapımımızla başlayalım. Şöyle ipimin ucunu buldum. Şimdi fıstık modellerinde arkadaşlar ben normalde ipliklerimi gerdiririm, biliyorsunuz, takip edenler bilirler. Bilmeyenler için hatırlatayım, bunu gerdirmiyorum fıstıklarım daha dolgun olsun diye. Hemen bir tane zincirle başlıyoruz fıstık yapımımıza. İpimizi tığımızda sabitledik ve 6 tane boncuk alıyorum. Boncukları iki parmağımın arasında tutarak sıkı bir şekilde kapatıyorum. İyice sıkıyorum ki bollaşma yapmasın. Şöyle bir netleştirelim.
İyice sıktım ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. Çok az miktarda büyüteceğim ilmeğimi hanımlar. Çok az miktarda ve zincirimizin altından girerek fıstıklar yapacağız. Fıstık yapacağız. İpimin ucunu alıyorum. Dibinde bir zincir çekiyorum. Çok az miktarda büyütüyorum. İpimin ucunu alıp bir zincir çekip 2 oldu. 3, 4, 5, 6, zincirin altından giriyoruz. İpimizin ucunu alıp dibinde bir zincir çekiyoruz. 7, 8, 9, 10, 11, aynı yere yığmamaya çalışın ilmeklerinizi hanımlar ve 12. 12 tane ilmeğim oldu tığımın üzerinde. Fıstık yapımını bilenler zaten biliyordur. Bilmeyenler için de böyle hatırlatıcı olsun. İpin ucunu tuttum. Hepsinin içinden tek seferde geçtim. Böyle bir düzeltme yapıyorum. Sıkıştırıyorum. Bir zincir çekiyorum. Ve ilk boncuğumu alıyorum. İlk boncuğumun arasından giriyorum. İpimin ucunu alarak bir sık iğne yapıyorum buraya. İlk boncuğum fıstığımın içinde kaldı. Devamında yine 12 tane zincir çekiyoruz. Yine ilmeğimi çok az miktarda büyütüyorum ve zincirimin altından giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 tane ilmek aldık. İpin ucunu tutuyorum. Tek seferde içerisinden geçiyorum. Şöyle bir düzeltme yapıyorum. Sıkıştırarak kapatıyorum. Yine bir boncuk ara kısmı alıyorum ve bir sık iğne ile sabitliyorum. 2 tane fıstığımız oldu. Bunlar 6 tane olacak toplamda hanımlar. Bir tane daha birlikte yapalım. 12 zincirimizi çekelim.
ve 12. 12 zincirimi çektim. Çok az miktarda ilmeğimi büyüttüm ve zincirimin altından girdim. İpimin ucunu aldım, bir zincir çektim. İpimin ucunu aldım, bir zincir çektim. İpimin ucunu aldım, bir zincir çektim. Bu sayı 12 olacak hanımlar. Tığdaki ilmeği saymıyorum. 4 oldu. 5 6 7 8 9 10 11 ve 12. Bunu aslında hanımlar elinizde yaparken de daha iyi anlarsınız. Seri halde hızlı bir şekilde yaparsanız ilmekleriniz hiç bozulmaz. Ama ben anlatma amaçlı olduğu için yavaş yavaş yapmaya çalışıyorum. Hepsinin içerisinden geçtim. Sıkı bir şekilde kapattım ve bir boncuk alıyorum. Ara kısma böyle tığ bölüyorum. Ara kısmından giriyorum. Tekrar bir sık iğne yapıyorum. 3 tane fıstığımız oldu. Şimdi şöyle göstereyim sizlere. Şimdi bu çok fazla uzamasın videom diye hanımlar şöyle 3 tane daha yapayım. Birleştirme noktasında birlikte devam edelim. Evet, ben son fıstığımı da yaptım. 6. fıstığımı yaptım ve birleştirme noktasını sizlere gösteriyorum. Son bir tane boncuğumuz kalmış. Bu boncuğumuzun da yine böyle bakın ilk fıstığın olduğu yerden giriyorum ve ipimin ucunu alıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Burada ipimizi temizleyeceğiz şimdi hanımlar. Şöyle çeviriyorum arka tarafını motifimin iki ucunu da, hem başlangıç ucunu hem de bitiş ucunu burada kesip yakarak temizleyeceğiz. Kesiyorum. Kısa bırakın hanımlar. Böyle tamamen de kaçmasın. İpin ucunu bu şekilde çakmağa değdirerek çakmaklarınızı kısın, kararma yapmaması için. Benimki kısılmıyordu, bugün kısmadım hanımlar. Bu şekilde yakıp temizliyoruz. Her iki ucunu da, burası ters yönü motifimizin. Şöyle elimle düzelterek göstereyim sizlere. Burası da düz yüzü. Şöyle elimle bir bastırayım. Motifimiz bu şekilde hanımlar.
Ütülendiği vakit tabii ki daha da düzelecektir. Elimden çıktığı haliyle gösteriyorum. Motifimiz bu şekilde. Şimdi bu motifleri yazmayla nasıl birleştireceğiz? Hem alt yolunu gideceğiz hem de birleştirme aşamasını göstereceğim sizlere. <clears throat> Modeli yapan arkadaşım kendisi iğne ile yapıp dikmişti. Ben tığla birleştirmeyi tercih ettim. Daha kolayıma geldi. O şekilde anlatacağım sizlere. Şimdi geçelim yazmamızın alt yoluna. Evet, ben kaldığım yerden devam edeceğim. Sizler nasıl başlayacaksınız o şekilde anlatacağım arkadaşlar. Arka tarafı unutuyoruz. İpimizi tığımızda sabitliyoruz. Köşe noktasına 5 ila 10 santim kala bir mesafe bırakarak herhangi bir tığ battının içerisine bir sık iğne yapıyoruz ve modelimize bu şekilde başlıyoruz. Devamında bir tane zincir çekiyoruz ve bir defa tığımızın üzerine ip alıyoruz. Sıradaki tığ battıdan girip 2 2 çıkıyoruz. Modelimizin başlangıç noktası. Devamında 1 2 3 4 5 zincir çekiyoruz. Bir defa ip alıyoruz tığımızın üzerine. Altta yapmış olduğumuz trabzanın boşluğundan giriyoruz. 2 2 çıkıyoruz. Tekrar 1 2 3 4 5 zincir çekiyoruz. Bir defa tığımızın üzerine ip alıp yine trabzanın boşluk noktasından giriyoruz. 2 2 çıkıyoruz. Yukarıya doğru uzatmayın hanımlar. Olduğu yerde çekin. 1 2 3 4 5 zincir, bir defa ip aldık. Yine son yaptığımız trabzanın boşluğundan girdik. 2 2 çıktık. 1 2 3 4 5 zincir köprümüzü yapıyoruz. Bir defa tığımızın üzerine ip aldık. Son yaptığımız trabzanın boşluğundan girdik ve 2 2 çıktık. 2 4 oldu. Bu sayı 7 olacak. 1 2 3 4 5 6 7, pardon, 5 zincir. Bir defa tığımın üzerine ip aldım ve son yaptığım trabzanın boşluğundan girdim. 2 2 çıktım. 5 oldu. 5 zincir. Bir defa tığımın üzerine ipimi aldım. Son yaptığım trabzanın boşluğundan girdim. 2 2 çıktım. 1 2 3 4 5 zincir. Tekrar son yaptığım trabzanın boşluğundan giriyorum. 2 2 çıkıyorum uzatmadan olduğu yerde. Yani sıkı. 3 6 7 tane oldu. Kirpik sayımız 7 olduğunda buradan geliyoruz aşağıdan 1 2 3 tane tığ battı atlıyoruz. 4. tığ battıdan giriyoruz ve sık iğne ile sabitliyoruz. Bir köprü oluşturduk. Devamında 1 2 zincir çektik ve sıradaki tığ battıya girdik, sabitledik.
Şimdi tekrar yanına bir tane daha köprü oluşturacağız. Yine köprümüzün yapımına geçiyoruz. Bir zincir çekiyorum. Bir defa tığımın üzerine ip alıyorum. Arada bir tane boş tığ battı yaptık. Sıradaki tığ battıya girdim. 2, 2 çıktım. 5 zincirimi çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi alıyorum ve trabzanın boşluğundan giriyorum. Bir kirpik oluşturuyorum. 5 zincir çekiyorum. Tığımın üzerine bir defa ip alıyorum ve trabzanın boşluğundan girerek ikili trabzan yapıyorum. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. Boşluktan giriyorum. İkili trabzan yapıyorum. 5 zincir, tığımın üzerine ipimi aldım. Yine ikili trabzan yaptım. 5 zincir, trabzanın boşluğundan girdim, ikili trabzan yaptım. 5 zincir, trabzanın boşluğundan giriyorum. İşlemi 7 defa tekrarlıyoruz hanımlar. 3, 6 oldu. Son bir tane daha yapıyoruz. Hızlı yapıyorum sıkılmamanız için hanımlar. Çünkü tekrara düştük. Burada birbirinin tekrarı aynı şey işlemi yapıyoruz. 3, 6, 7 oldu. Burada geliyoruz hanımlar. Yine 1, 2, 3 tane tığ battı atladım. Dördüncüden girdim. Sık iğne şeklinde sabitledim. Şimdi burada motifimizi ekleyeceğiz hanımlar. Bakın köprümüzü sabitledik sık iğne ile. 2 tane zincir çekiyorum. Burası önemli. Sıradaki tığ battıya giriyorum, sabitliyorum. Bir tane boş tığ battı yaptık. 1, 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya girdim ve sabitledim. Sık iğne ile. Şimdi hanımlar, eğer bunu iğne ile bu motifimizi dikecek olsaydık buraya 6 tane bu şekilde trabzan yapacak, pardon, tığ battı yapacaktık. Modeli tasarlayan arkadaşım o şekilde yapmış. Ben şimdi ekleyerek devam edeceğim. 2 tane boş tığ battı yaptık. Motifimizi aldım elime. Şöyle herhangi bir, şöyle iki, bakın şöyle fıstık arasından herhangi bir, böyle herhangi bir tanesinden olabilir. Boşluğundan girdim, boncuğun da boşluğundan girdim, ipimin ucunu aldım. Sıkıştırıyorum, iyice sıkıştırıyoruz. Tığdaki ilmek bollaşma yapmasın. Sıkı bir şekilde bunu sık iğne şeklinde sabitledim buraya. Şimdi tek tarafından kapatmış olduk. Hemen iki zincir burada motifimi arka tarafa atıyorum. Böyle bakın elimin içinde katladım. İki tane zincir çektim. Sıradaki tığ battıya girdim ve sabitledim.
2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya girdim. Sabitledim. Motifin altında da 2 tane boş tığ battımız oldu. Burada ilmeğimi hafif uzatıyorum ve motifimi düzeltiyorum. Motifimi düzeltiyorum. Şimdi bakın. Burada nereden girmişiz? Şöyle sabitlediğimiz yeri çeviriyoruz. 3 tane 6 tane yaprağımız var. 6 fıstığımız var motifimizde. 3 tanesi yukarı tarafa geldi. Şuradan sabitlemişim. 3 tanesi üst tarafta kaldı. 3 tanesi de iç tarafta kaldı. Şöyle giriyorum. Bakın 3 motif bırakıyorum burada. Giriyorum alta. İpimin ucunu aldım. Yani aşağıda bırakmış olduğum ilmeğimi aldım. Üst tarafından geçirdim ve sıkıştırdım. İyice sıktıktan sonra bir zincir çekip sabitliyorum. Motifimiz eklenmiş oldu. Yatırıyorum. Arka tarafa yatırıyorum. Bir zincir daha çekiyorum. Sıradaki tığ battıya giriyorum ve sabitliyorum. Bir tığ battımız oluyor. 2 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıya giriyorum ve sabitliyorum. Burada da 2 tane boş tığ battımız oldu. Bir zincir çekiyorum. Şöyle hemen bir düzeltme yapalım ve bakalım motifimizin eklenme şekline. Bakın motifimiz bu şekilde eklenmiş oldu. Şimdi ilmeğimi alıyorum. Tekrar köprümüzü yapalım. Bir zincir çekmiştik. Bir tane sıradaki tığımın üzerine ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya giriyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar köprü yapımına geçiyoruz. 5 zincir çekiyorum. Trabzanın boşluğundan giriyorum ve sabitliyorum. 5 zincir çekiyorum. Bir defa ip alıyorum. Trabzanın boşluğundan girip 2 2 çekiyorum. 5 zincir. İp aldım tığımın üzerine bir defa. Trabzanın boşluğundan giriyorum ve sabitliyorum. Tığımın ucu hanımlar boncuk işlemekten bozulmuş. Çok çabuk bozuluyor tığlar. O yüzden birazcık tığım takılma yapıyor. Tekrar 5 zincir, bir tane trabzan, 5 zincir, son yaptığımız trabzanın boşluğundan girerek bir trabzan, 5 zincir, tığımın üzerine ipimi alıyorum. Trabzanın boşluğundan giriyorum. Bir trabzan.
Bu sayı 7 oluncaya kadar devam ediyoruz hanımlar bu işleme. 3, 6, 7 olmuş kirpik sayımız. Şimdi 3 tane tığ battı atlıyoruz. 4. tığ battıdan giriyoruz ve sabitliyoruz. 2 zincir. Arada boş bir tane tığ battı yapıyoruz. Şimdi bir zincir tığımızın üzerine ipimizi alıyoruz ve ikili trabzanımızı yaptık. Burada yine bu şekilde köprümüzü yaparak devam ediyoruz hanımlar. Ben daha fazla devam etmeyeceğim videom uzun olmasın diye. Şimdi bakalım hanımlar, bunu ütülerken arkadaşlar ütülemeden önce şöyle bir düzeltme yaparsanız, bakın bu şekilde bir düzeltme yaparsanız köprünüz daha güzel duracaktır. Daha muntazam olacaktır. Bakın bu şekilde şöyle parmağımın üzerinde göstereyim. Burada da motifimizi eklemiştik birlikte. Şöyle ütülenmemiş haliyle gösteriyorum. Son motifimizi birlikte yaptık ve birlikte birleştirdik. Son motifimiz de bu şekilde. Şöyle yine buradaki köprümüzde şöyle hafif bir düzelteyim ben. Bu çok mecbur değil hanımlar ama örgünüzün böyle muntazam kalıp gibi durmasını istiyorsanız bu işlemi de yapmanızı tavsiye ederim. Ben bu şekilde yapıyorum köprülü motiflerde. Evet, buradan itibaren de hanımlar şu 3 motifimizde ütülenmiş haliyle gösteriyorum. Öncesinde sizler için yapıp hazırlamış olduğum kısım tam olarak model ortaya çıksın diye böyle küçücük bir yer yapıp bırakmak istemedim bu kadar. Tam olarak modeli görün istedim. Modeli tasarlayıp yapmış olan arkadaşıma çok çok teşekkürler ediyorum buradan. Gerçekten çok beğendiğim bir model ve her renk üzerinde de gözlemlediğim kadarıyla güzel, düzgün duran bir model. Modelin ütüsünü mutlaka tersinden yapın hanımlar. İlk önce tersinden yapın. Sonrasında da ütüyü üzerine koyup kaldırarak ütüleyin. Bakın böyle içten dışa yaparsanız buradaki fıstıklarınız bükülme yapar. O nedenle üstten koyup kaldırarak ütüleyin. Zaten tersinden bir defa ütülediğinizde bir daha bozulma yapmayacaktır. Polyester iplikler bu şekilde ütülendikten sonra bozulmuyor hanımlar. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sizler kendi zevkinize göre dilediğiniz renk üzerinde dilediğiniz boncuğu kullanarak modeli uygulayabilirsiniz. Böyle ağır çeyizler için gerçekten harikulade olan bir model. Mutlaka yapıp denemenizi isterim.
Beni izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler ediyorum. Yine ilerleyen zamanlarda farklı modellerde, başka başka modellerde görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakınız. Allah'a emanet olunuz. Hoşça ve de sağlıkla kalınız.